Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bizler de elhamdülillah iyiyiz. Kümesimizin bugün temizliğini yaptık arkadaşlar. Ee, hazır şöyle size kümesin önünden çekim yapıyorum ki kümesi de rahatlıkla görün diye. Yeni yeme düşen yavrularımız var arkadaşlar. Kamera arkasında kızım var, küçük kızım, ona teşekkür ediyorum. on beş yavrumuz yeme düştü, onları ayırdık. Saf beyazlarımızdan altı, en üst kattan iki artı birlerimizden dokuz yavru. dokuz, altı, on beş yavrumuz yeme düştü. Saf beyazlarımız bir artı bir arkadaşlar. Onlar iki artı bir, o yüzden biraz yüksek sayı çıktı yavrularda. on beş yavrumuz yeme düştü ve daha düşecek katlarımız da var. Bir takımımızı geri çektik. altı takıma e, geriledik çünkü yavrularımızın bir kısmı gitti arkadaşlar. Yeni yuvalarına kavuştu. Bir kısmı halen elimizde olduğu için, yerimiz kalmadığı için e, bir takımımızı geri çektik. Ben bunu zaten söylemiştim videoda. Bir ağız deneyeceğim, sonra altı takıma tekrar düşeceğim diye. Burayı dişi koğuşu yaptırdık şimdilik ki yavrularımız yeni yuvalarına, yani bizleri tercih edip de bizden kuş gelip alan dostlar olursa inşallah yerimiz açılırsa tekrar yedi takıma çıkarız. Ha, kuşlarımız elimizde olduğu sürece burası dişi koğuşu arkadaşlar. Burası erkek koğuşu. altı takımımız var. Artı yavrularımız var. Yavru kafesimiz. Arkadaşlar bu hafta size çok güzel bir konudan bahsedeceğiz. İnşallah sizler için de güzel, faydalı ve keyifli bir video olur. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum. Kızıldarı'dan bahsedeceğiz. Hububatgillerden, Kızıldarı'dan bahsedeceğiz. Değerlerinden bahsedeceğiz. İnşallah sizler için dediğim gibi faydalı bir video olur. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Kızıldarı'yı neden tercih ediyorum? Şimdi e, kuşlarımıza, yani muhabbet olsun, işte Bengal olsun, fiş türlerine verdiğimiz karışık yemlerin içinde biliyorsunuz ki aktarı, kızıldarı, siyah darı, sarı darı. Özellikle sarı çok ağırlıklıdır arkadaşlar. Karışık yemlerin çoğunluğunun yüzde ellisini en az sarı kaplar. Kalan yüzde ellisini sayıya göre bölerler. yüzde on on beşine genelde kızıl darı girer. Kızıl darı biraz daha e, maliyetlidir. Yem çeşitlerinin içinde en pahalısı kızıl darıdır. Hepsinden her zaman bir tık yukarıdadır. Mesela ben de bir çuval alamayacağım için, açık aldığım için beş kilo aldım. E, kilosu yirmi beş lira olmuş arkadaşlar. Yani şu elimde duran iki kilo elli T L olmuş. üç kilosunu muhabbet yemlerimin içine, yani yirmi beş kilonun içine karıştırdım. Kalan iki kiloyu karıştırmadım. Neden karıştırmadım? Çünkü arkadaşlar kızıldarı değerler açısından söylüyorum. yüzde on proteine, yüzde on on bir civarı proteine, yüzde altmış dokuz, yüzde yetmişe tekabül eden değerler ölçüldüğünde yüzde yetmişe karbonhidrat, yani doyurucu özelliği olan bir yem. Ama esas bizim istediğimiz, yani kızıldarıyı neden tercih ediyoruz? Kızıldarının içinde yüzde üç buçuk yağ oranı var arkadaşlar. yüzde üç buçuk kuşumuzun, yani elimizde mesela bu yemeğe yeni düşmüş ayırdım on beş yavru.
Güçsüz olan, dirençsiz olan, yavru beslemekten zayıf düşen annelerimiz için bulunmaz bir nimet. Neden? Çünkü bunda istediği yağ oranı var. Lezzeti de kuşun beğendiği bir lezzet. Ben özellikle yeni yeme düşmüş yavrularım için önünden genelde iki üç gün boyunca mamalıkta mutlaka kızıl darı sunarım. Neden kızıl darı sunarım? Çünkü hayvanın anne babadan yeni ayrılmış yavru, daha istediği direnç, istediği güç yok. O kas sisteminin tekrar güçlenebilmesi için, vücudunun azıcık da olsa yağlanabilmesi için ve soğuk kış aylarını daha rahat atlatabilmesi için bundaki yağ oranına ihtiyacı var. O yüzden yavrular yeni yeme düştüğünde mutlaka iki üç gün önünde karışık yem var zaten. O hariç kumu, mumu her şey var. Mamalıkta da ayrıca sadece kızıl darı sunarım ki bugün bakın bütün kuşlarıma sundum. Bakın anneleri yiyor ve yavrulara veriyorlar. Bütün mamalıklara bugün kızıl darı koydum. Karışık yemin içinde zaten var ama ekstradan da veriyorum. Niye? Bu anne bana bir sürü yavru besliyor ve o anne şu an zayıflamaya başlıyor. Ben bunu görüyorum. Çünkü sürekli yavru besliyor. Sürekli aldığını yavruya kusuyor. Benim bu annenin tekrar güçlenebilmesi için, bu yavruları yeme düşürüp teslim ettikten sonra tekrar yeni bir ağız için yumurtlayabilmesi için, bu vücudundaki yağ oranını dengeleyebilmesi için bu kızıl darıya ihtiyacımız var arkadaşlar. Yağ oranı gerçekten yüksek olan bir darı. Faydalı bir darı. Mutlaka yine diyorum, yeni yeme düşmüş yavrularınızın önünden, yavru besleyen annelerin önünden, özellikle kış aylarından, soğuk günlerden kuşlarımızın tekrardan yağlanabilmesi için, tabii ki her gün verin demiyorum yani. Her bir, çok yağlı olan bir kuş da işimize yaramaz ama yağ oranı dengeleyen faktörler olduğu sürece gözümüzün önünde daha faydalı. Ne çok yağlı bir kuş istiyoruz, ne az yağlı bir kuş istiyoruz. Bir kuşun çok yağlanması demek hantal olması, istediğimiz verimi alamamamız anlamına gelir. Bir kuşun yağ oranının çok düşmesi demek, o kuşun hastalıklara kapıyı açması demek. O yüzden ortadaki o dengeyi bulmamız gerekiyor. Ne yapıyorum? Haftada bir gün mutlaka vermeye çalışıyorum. Kuşlarıma kızıl darı kesinlikle vermeye çalışıyorum. Bazen elimde hani o güne işe gidersiniz, aksilikler olur, mamaya yapmaya fırsatınız olmaz. Bazen iki gün bile verdiğim olur. Üst üste değil ama. Farklı günlerde. Ama mutlaka ama mutlaka haftada bir gün kesinlikle kızıldarıyı önlerinden eksik etmem. Ayrı bir mamalığın önünde. Karışık yemin içinde zaten yüzde on beş civarı var. O ayrı. O yüzden size kızıldarıdan bahsettim arkadaşlar. Kızıldarının iki çeşidi var piyasada. Hem dal darı halinde, kızıl dal darı, kızıl tilki kuyruk diye, dal darı diye. E, dal darı nedir? Bir buğdayı nasıl ki ekersiniz tarlaya, başağıyla biçersiniz. Başaktaki halidir. Getirirsiniz kuşlarınıza sunarsınız. Kuşlar onu da keyifle koparır yer. Ama tabii biz ben salonda besliyorum. Salonda beslediğim için dal darı kullanamıyorum arkadaşlar. Neden kullanamıyorum? Dal darı her yeri toz içinde bırakır. Her yere kabuk dökülmesini sağlar. Çünkü kuş onu koparıp koparıp yiyor. Yedikçe de ağrıda çoğu zaman evin içine fırlıyor. E biz onun işlenmiş halini, yani nasıl ki buğdayı tarladan koparırsınız, başayla getirip patosa vurursunuz. Patosun bir tarafından saman çıkar hayvanlar için, e bir tarafından da buğday çıkar. Bu da onun işlenmiş hali. Yani başağından ayrılmış hali.
Tabii ki bunlara çok dikkat ediyoruz. Bakın poşette olduğu halde ışıl ışıl parlar. Yemin mutlaka, yani kızıl darının kuşlarımıza faydalı olabilmesi için her zaman söylüyorum. Bu yemin taze olması gerekiyor arkadaşlar. Taze, sıfır tozsuz, ışıl ışıl parlaması gerekiyor. Bir yem taze ise zaten kendini belli eder. Eğer ki aldığımız kızıl darı taze ise, ışıl ışıl parlıyorsa, tozsuz bir yemse emin olun kuşlarımızın yağ oranını şu soğuk kış aylarında çok güzel dengeler. Kuşlarımızın daha sağlıklı, daha dirençli, kas sisteminin daha güçlü olmasını sağlar. Ben o yüzden kızıl darıyı tercih ediyorum. İnşallah diğer darılarla ilgili de sizlere video çekeceğiz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ee, inşallah yeni konular yine size zaman buldukça çekmeye çalışacağım arkadaşlar, biliyorsunuz. Arkadaşlar İstanbul Esenyurt'tan hepinize kucak dolusu sevgiler. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Evet, kapatabiliriz kızım videomuzu.
Görüşürüz.
Evet, kızıma da teşekkür